Tempocu T V'den herkese selamlar, sevgiler. E, dünkü yaşadığımız altı nokta ikilik İstanbul depreminden etkilenen herkese de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yarın yirmi beş Nisan Cuma İstanbul birinci Altılı Ganyan için e, önde tuttuğum isimleri sizlerle paylaşacağım. Hem birinci Altılı Ganyan hem ikinci Altılı Ganyan da e, yine grubumuzda olacak. Gruba katılmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz elli iki yüz kırk dokuz doksan seksen yedi numaralı WhatsApp hattından bana ulaşılabilir, ulaşabilirler. Ee, yarın Bursa'da da dokuz koşuluk program var. Yine Bursa koşuları da grubumuzda olacak. Ee, son konuştuğumuz Bursa programında e, verdiğim cazip isimlerle e, sekiz yüz altmış bin lira gibi bir parayı pisi pisine kaybettik. beşte kaldık ama ikinci altılı ganyanı grubumuza kazandırdık. E, ama sekiz yüz altmış binlerde beş bin lira nerede tabii ki. Yarın inşallah İstanbul'da ya da Bursa'dan birinde inşallah içeri almayı hedefliyorum. Şans yanımızda olsun diyelim. İstanbul'da birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan başlıyor. bin beş yüz metre sentetik. dört ve yukarı Araplar handikap on beş koşu. Burada ilk şansı ben iki numaralı Delikanlı Poyraz isimli safkana vereceğim. Zaman zaman kısa aralar verip tekrar koşan bir isim. En son üç ay gibi bir ara verip e, çimde nefes açıp sonrasında son koşusunda kazandı. Formunu koruyan safkan tekrar Özcan Yıldırım idaresinde kazanabilir. Benim favorim olacak. Sonrasında yedi numaralı Dilberan diyeceğim. E, Safkan son dönemde kıpırdanmalar var. iki gün önce Desp-, e, iki yarış önce Despotlu kazanırken çok iyi bir koşu sergiledi ve üçüncülük almıştı. Yarın gidişat lehine e, liderliği alacak, bir nefeste koşuyu bitirmeye çalışacak. Kendisini de sıkıştıracak bir isim yok. O nedenle iyi koşmasını bekliyorum. Ee, daha sonra dokuz numaralı Kan Kardeş diyeceğim. Sentetik pistte iyi koşuları var. Son çim yarışını ben hiç ölçü almıyorum. Ee, grup ağırdı. Yarın bomboş kilosuyla iyi koşmasını beklediğim bir isim. Son olarak da beş numaralı Uzak Doğu. Son koşusunda eksik koştu ama o gün için e, gidişattan etkilendiğini düşünüyorum. Daha önce o günkü geçildiği rakiplerini daha önce geçmiş bir isim. Gökhan Gökçe de Safkan'dan vazgeçmiyor. E, ilk koşusundan son koşusuna kadar hep kendisi bindi. Bu dört ismin buraya yetebileceğini düşünüyorum ben ilk ayakta. Birinci koşu için ilk ayak için sıralamam bir, yedi, dokuz ve beş olacak.
İkinci koşu birinci altılı ganyanın ikinci ayağı, ilk defa koşacak e, isimler var. Ayakları düz bassın diyelim. bin metre bir sürat yarışı, üç yaşlı Araplar, şartlı bir koşu. Şimdi burada idman pisti görüntülerine baktığımda birçok ismin iyi hazırlıkları olduğunu gördüm ben. Birçok ismin de yaptığı hazırlıklar, dereceler birbirine yakın. Fakat çalışmalarını Ankara'da yapan ve farklı gördüğüm iki ismi size önereceğim. Yarın A G F'de bu iki isim yüzde ikilerde, yüzde üçlerde çıkabilir. Dikkat diyeyim. Bu isimler öncelikle altı numaralı Funda'nın kızı, Uçan Kral temsilcisi, babadan Caş, Albatur'a kadar uzanan bir pedigrisi var ve Ankara'da iyi hazırlıklara sahip. Daha sonra on bir numaralı Zeliş Su. Bu isimde bir Gürsu temsilcisi, yine babadan Turbo Ricardo'ya uzanan kanattı var. Dezavantajının genç aprantisinin olacağını düşünüyorum ben. Fakat uyum sağlarlarsa mutlaka iyi koşmasını bekliyorum on bir numaralı Zeliş Su'nun da. Bu iki ismi yazmadan kupon yapmayın derim ben ama inandığınız isimleri de mutlaka ekleyin. Çünkü denk bir koşu, her atın geliri olabilir. Benim öne çıkardığım iki isim altı numaralı Funda'nın kızı ve on bir numaralı Zeliş Su olacak ikinci ayakta. Üçüncü koşu birinci altılı ganyanında üçüncü ayağı iki bin yüz metre sentetik dört ve dört yaşlı Araplar handikap on beş koşu. Valla bu koşu benim gün üzerinde en e, zorlandığım yer oldu. Birbirini geçmiş isimler var. İlk defa sentetiğe çıkacak isimler var. Mesafeye ilk defa çıkacak isimler var. Ben yarın burada bir sürpriz olmasını bekliyorum. Ve birinci altılı e, ganyan ikramiyesinin de bu koşuda belirleneceğini düşünüyorum. E, yani yarın yüzde bir çıkabilecek olan altı numaralı mesela Zümrüt Gülü bile ilk kez sentetik piste çıkacak. Uzunu nasıl yapacağı belli değil. Nasıl koşacağı belli değil. Bu sebeple ben yarın bu koşuyu kapatmayı düşünüyorum. Zaten şablonumuzda dört yüz T L gibi bir e, civarda. dört yüz iki lira falan olması lazım. Bu koşuda ben dikkatli olun derim. E, ben de bu koşu kapatmaya kadar gidecek. Dördüncü koşu çim koşusu. Birinci altılı ganyanda dördüncü ayağı iki bin yüz metre çim, üç ve yukarı İngilizler şartlı beş koşu. Ee, öncelikle ben ilk şansı altı numaralı Ottavo'ya vereceğim. Bu isim geçen yıl dokuzuncu ayda verdiği yaklaşık yedi ay aradan dönüp kazandı. E, Grup bir, Grup iki, Grup üç kısa vade ne varsa koşmuş bir isim nihayetinde. Çim pistte de iyi koşuları olan e, Ottava dört gün önce yaptığı Ankara'da son idmanında da iyi durumda olduğunu gösterdi. Gökhan Kocakaya idaresinde ilk şanslı isim bende e, Ottawa olacak. Sonrasında yine bu grubun üzerinde isimlerle mücadele etmiş bir isim var. üç numaralı Kantolup. E, ayağına seri safkan üç numaralı Windmoon liderliği alacak. Kantolup da hemen arkasına, ensesine e, yatacaktır. E, virajla birlikte alacağı liderliği de Kantolup fotoya kadar taşıyabilir. Son olarak da arası olmasına rağmen e, kalite isim beş numaralı Asmar Dubai diyeceğim. Bu isim de son idmanında rekor sayılabilecek derecelere imza atmış. E, ama e, aradan e, etkilenir mi etkilenmez mi bilemiyorum ama yine bir çizik atmakta fayda var. Ben bu üç ismin buraya e, yeteceğini düşünüyorum. Dördüncü ayak için sıralamam altı, dört ve beş olacak. İstanbul birinci Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında. Beşinci koşu Altılı Ganyanlarında beşinci ayağı bin iki yüz metre sentetik üç yaşlı İngilizler handikap on beş koşu. Beşinci ayakta güvendiğim bir tekim olacak, bankom olacak. Bu isim altı numaralı Clifford. iki ay verdik aradan sonra çim pistte nefes açtırılan bu isim Ankara'da yaptığı son idmanında çok çok hazır görünüyordu. Yarın Vedat Abiş idaresinde kazanması benim için normal sonuç olur. Ben bu grubun bir iki tık üzerinde görüyorum. Birinci ve ikinci altılıya başlarken gün özelinde en güvendiğim isim altı numaralı Clifford olacak benim beşinci ayakta. Birinci altılı ganyanın son ayağı altıncı koşu yine bir bölünen meydanın ikinci ayağı bin metre sürat koşusu, bin metre sentetik üç yaşlı Araplar şartlı bir. Son ayakta yine diğer safkanlardan farklı durumda gördüğüm dört isimle ikramiyeye gitmeye çalışacağız. İdman pistinde bu koşuya iyi hazırlıklarla gelen bir numaralı Aysera, Aysera Kız, üç numaralı Eylemcik, dört numaralı Gümüş Çizgim ve altı numaralı Kayaların Sultanı benim birbirinden e, ayırmadığım dört isim olacak. E, bu koşuyu da bu dört isimle geçeceğimizi inşallah ikramiyeye gitmeyi hedefliyoruz. E, beğen, beğeni yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. E, herkese yarın için bol şans diliyorum. Dün için tekrardan geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın. E, şans yarın için bizimle olsun. Hoşça kalın. Hoşça kal yarın.